Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni neslin hazırladığı bisküvi pastası tarifini hazırladım. Eskilere göre daha farklı bir bisküvi pastası ama çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri bekletmeden hemen kremasını hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencereye 1 litre süt, 200 milimlik bardakla 1 su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı nişasta, 2 çorba kaşığı da unu ilave ediyorum. 1 adet de yumurta sarısını katıp öncelikle çırpıyorum. Sonra ocağın altını yakıp orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Piştikten sonra biraz soğuyunca üzerini bir poşetle kapatın, kabuk bağlamasın üzeri. Hemen çikolata sosu için 1 su bardağı süt, 1 paket çikolata sosu, yarım bardak da krema ilave ediyorum. Arzu ederseniz çikolata sosunun arkasındaki ölçülerden sütü biraz daha azaltarak da hazırlayabilirsiniz. Ama krema kullanacağımız için birazını buna, birazını da pastacı kremasına kullanabilirsiniz. Hemen hemen 50 gram kadar da sütlü çikolatayı ilave ediyorum ve kenara alıyorum. Pastacı kremamın içerisine kalan yarım su bardağı kremayı ilave edip 2-3 dakika boyunca çırpıyorum. Hemen çikolata sosum beklerken koyulaştığı için yarım çay bardağı sütle açıyorum. Sizler hemen dökecekseniz bu süte hiç gerek yok. Biraz akışkan hafif olması gerektiği için ben bu işlemi yapıyorum. Ama mikserle şöyle bir dakikada olsa muhakkak çırpın. Çikolata sosum da hazır. 1 su bardağı süte 1 çorba kaşığı şöyle sade kahve ilave edip karıştırıyorum. Kakaolu, bu marka vermek istemiyorum ama 3 harfli olan markanın kakaolu bisküvisini kullanıyorum ben. Islatıyorum ve alt tabanına öncelikle bisküvileri yerleştiriyorum. Böyle dizerken de kaç tane kullandığımı sayabilirsiniz. Hemen hemen 2 ya da onunla 3 paket arası gidiyor. Öncelikle alt tabanını bisküviyle komple kapatıyorum. Kenar kısımlarını da böyle kırıp kırıp yerleştiriyorum. Ve hazırladığım kremanın 1/4'ünü alt kısmına yerleştiriyorum ve kaşıkla etrafına doğru hafiften yayıyorum. Bisküviyi tekrardan ıslatıp bu üst kısmını da kapatıyorum. Tekrar bir bisküvi daha koyacağız.
O ufak kırık olanları kenarlarda kullanabilirsiniz. Tekrar kremadan bir miktar daha koyup üst kısmına biraz daha fazla bir krema ayırmanızı tavsiye ederim. Tamamen bisküvi kapanması için. Tekrardan bisküvileri ıslatıp en üstüne kapatıyorum. Hepsini kapattıktan sonra son kalan kremamı artık en üstüne döküp tamamen bisküviyi kapatıyorum. Ve üzerini şöyle bir güzelce düzenliyorum. Bir spatula ya da kaşıkla da düzeltebilirsiniz. Üzerinin birazcık hafif böyle kuruması için dolapta şöyle bir saat kadar bekletiyorum ve daha sonrasında çikolata sosunu üzerine döküyorum. Ve çikolata sosunu da üzerine döküp güzelce yayıyorum. Çikolata sosunu bu şekilde yaparsanız çok daha lezzetli oluyor. Kıvamı da çok güzel oluyor. Ama paketi kullanacaksanız arkasındaki ölçülerden daha az kullanın lütfen. Bisküvi pastanızı zamanınız varsa en azından şöyle 6 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dolapta dinlendirdikten sonra güzelce dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimlere kesebilirsiniz. Ben üzerine birazcık da böyle çikolatayı hafiften rendeledim. Sizler de çikolata sosuna katacağınız çikolatadan biraz rendeleyip gerisini içine katabilirsiniz. Şöyle bir dilim alıyorum ve servis tabağına koyuyorum. İnanın ki çok lezzetli oluyor. Çikolata sosu, pasta kreması hepsi birbirinden lezzetli bir pasta oluyor. Muhakkak denemelisiniz. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.